Değerli dostlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Kanun-ı Esasi okumalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün Kanun-ı Esasi'nin dokuz, on ve on birinci maddelerinin çevirisini yapacağız. Buyurun başlayalım. Devairi mühimme-i devletin riyaset ve nezaretlerinde bulunan zevat-ı vükelalık mesnedini ve imtiyazını. Arkadaşlar, imtiyaz kelimesi iftial babı ile yazılmıştır. Şöyle yazalım. İftial. İftial babı ile yazılmıştır. Devam ediyoruz. Haiz olup. Haiz kelimesi fail vezni ile yazılmıştır. Devam ediyoruz. Vükeladan her biri tayin. Tayin kelimesi tef'il babı ile yazılmıştır. Devam ediyoruz. Olunan mezuniyet dairesinde vazifelerini icraya mezun ve murahhastırlar. Mezun kelimesi mef'ul vezni ile yazılmıştır. Devam ediyoruz. İdare-i devletçe mahali emniyet olan, yani emniyet yeri olan ve kanunu cedid ahkamına, ahkam hükümlerine, yani yeni kanunun, bu kanunu esasinin hükümlerine diyor. Muhalif bulunan icraatı umumiyede heyetçe ve her dairenin vezaifi muayyenesine dair olan ahvalde dahi münferiden. Arkadaşlar, münferit aslında burası bir de an en şeklinde bir ek de almış. Buraya biz münferit kelimesini de verebiliriz. Şöyle diyelim. Bakın, münferit. Bu kelime infial babının ismi faili ile yazılmış. İnfial babına göre münferit kelimesi şu şekilde okunur. İnfirat. İsmi faili ise münferittir. Bu şekilde. Bu ismi fail. İsmi faildir. Hangi baba göre? İnfial babına göre.
İnfial babı. Aşağıdan yukarı çıkacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde. İnfial babının ismi failine göre yazılmıştır. Devam ediyoruz. Vükela mesuldür. Mesul kelimesi mef'ul vezni ile yazılmıştır. Geldik on birinci maddeye. Mesuliyetten tebri'e zimmet edemeyen vükela için meclisi mebusanda ekseriyet yani çoğunluk ile selbi emniyete karar verildikte mazbatası reis vasıtasıyla tarafı şahaneye doğrudan doğruya takdim. Arkadaşlar takdim kelimesi tef'il babı ile yazılmıştır. Devam ediyoruz. Olunur. Bu halde vükela heyetçe veya münferiden, yine aynı kelime çıktı, istifaya mecbur olurlar. Arkadaşlar istifa kelimesi istifal babı ile yazılmıştır. Şu şekilde istifal babı ile yazılmıştır. Bugünkü çevirimiz bu kadardı. Bugün sizlerle Kanun-ı Esasi'nin dokuz, on ve on birinci maddelerinin çevirisini yaptık. YouTube ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bugünkü çevirimizin de sonuna geldik. Bir sonraki maddelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.